Gayrimenkul sektöründe yeni bir dönem başladı. Sermaye Piyasası Kurulu'nun onayıyla hayata geçen gayrimenkul sertifikaları Damla Kent projesiyle ilk kez halka arz edildi. Sistemin nasıl işleyeceğine, vatandaş için ne gibi avantajlar sunduğuna, talep toplamanın son gününün ne zaman dolduğuna bakacağız. A Haber muhabiri Mustafa Kadir Mercan ve konuğu karşımızda.
Geçtiğimiz günlerde Bakan Murat Kurum duyurmuştu. Konutta yepyeni bir projeye adım atılmış. Peki bu projeye ön talepler şu an ne durumda? Peki ne zamana kadar talepler devam edecek? Hepsi ve daha fazlasını gayrimenkul, gayrimenkul uzmanı ve yatırım uzmanı Olcay Selvi ile birlikte konuşacağız. Efendim öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi son başvuru tarihi nedir? Ee, bu e, sertifika hakkında daha detaylı bilgiler alabilir miyiz sizlerden?
Evet, aslında son başvuru tarihi yok. Sadece önde ön alım için talep toplama tarihleri dört sekiz Ağustos, yani pazartesi günü aslında başladık. sekiz Ağustos'a kadar on, on, ön talepler olacak ama biz satın alma sürecine proje bitimine kadar devam edebileceğiz. Ama şu andaki açıklanan fiyat özellikle yedi elli dokuzdan yüzde yirmi dört nokta on iskonto ile şu anda alımını yapabilirsiniz. Oldukça da ben piyasada hani kendi işimiz olduğu için çevremize baktığım zaman şu anda ilgi yüksek konuya. Ee, bu sekizine kadar alım devam edecek. on biri itibariyle de önümüzdeki hafta pazartesi itibariyle de borsada yine Borsa İstanbul üzerinden S P K denetimiyle halka arz tamamlandıktan sonra alım satım başlayacak. Yani elimizdeki e, sertifikaları satabileceğiz. Başkalarının elindeki veya TOKİ'nin elindeki sertifikaları da yine satın alabileceğiz.
Aslında bakacak olursanız, ya düz mantıkla bakacak olursak bu aslında borsada yeni açılan bir şirketin bir talep yapması gibi, değil mi? Sonrasında bir arz talep oluyor. Sonrasında o kağıdın, yani o sertifikatın değeri ilerleyen günlerde artabilir. Doğru mu bu?
Doğru ama burada fiyat istikrarını korumak lazım. Bununla ilgili tedbirleri tabii ki TOKİ'nin olacak. Yeni bir şirketten farkı şu, çok ihtiyaç olan bir şey. Konut arzının düşük olduğu bir dönemde ihtiyacın yüksek olduğu bir şey borsaya açılıyor. Dolayısıyla zarar tarafında bizim kaybedecek bir tarafı olmadığını düşündüğümüz bir proje. Çünkü beş bin üç yüz konut içinde zaten bin beş yüz kırk tanesi öncelikle borsaya sunuluyor. Sertifikalar oldukça uygun fiyatla çıktı. Bölünme fazla olduğu için, yani milyonlarca e, hisseye bölündüğü için sertifikalar çok ucuza mal oldu. Ben hala şey söylüyorum, yani bu dört senelik bir program olacak, yaklaşık üç buçuk senelik bir program olacak. Şu andan başlayıp üç buçuk senelik bir yatırım programına çevirebilirsiniz bunu. Bu yatırım programıyla en sonunda daire sahibi de olabilirsiniz. Paranızı konutun üzerine yıllık gelen değerle de katlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, bir borsa benzeri bir şey ama borsanın biraz daha garantili bir versiyonu diyebiliriz bunun için.
Tablodan daha detaylı bir şekilde anlatma şansımız var mı Olcay Bey?
Evet, aslında satışı planlanan lot sayısını söyleyelim. Burada bir milyar dokuz yüz yirmi üç milyon dört yüz seksen bir bin yedi yüz otuz üç sertifika var. Bunun ek satış içinde sekiz yüz doksan yedi milyon yüz on bir bin yedi yüz altmış iki sertifikası var. Toplam iki milyar sekiz yüz yirmi milyon beş yüz doksan üç bin dört yüz doksan beş sertifika dağıtıma sunulacak. Bunların toplamından nasıl daire alınacak? bir artı bir yetmiş beş metre bir kare dairenin yedi yüz otuz bir bin beş yüz on altı sertifikaya ihtiyacı var satın alım için.
altı yüz otuz bir bin.
Şey altı yüz otuz bir bin beş yüz on altı, özür diliyorum. Bu da dört milyon yedi yüz doksan üç bin iki yüz altı T L'ye denk geliyor. Evet, fiyat genel skalaya göre yüksek görünebilir. Ama bu fiyatı değerlendirirken İstanbul'da yapılacak olan bölgedeki daire fiyatlarına bakmak lazım. Onlardan şu anda yüzde otuz daha aşağıda. Yani bugün o bölgede siz gidip bu standartlarda, yani Emlak Konut ve TOKİ'nin yaptığı standartlarda bir daire almaya kalkarsanız buradaki fiyat beş buçuk altı milyonlardan başlıyor. Ki zaten inşaat yeni olduğu için bu fiyat da normal bir fiyat ama değer katı kazanacak bir proje Damla Kent projesi. Öncelik tabii ki insanların ev sahibi olması. Bakanlık bunu yaparken insanlar bunun üzerinden çok büyük paralar kazansın, paralarını üçe dörde katlasın diye yapmadı. Bu aslında konut arzına insanların şu faiz ortamında, yüksek faiz ortamında faizsiz bir şekilde bir bölümünü en azından biriktirebilsin diye başlatılmış bir proje. İnsanlar bunu yanlış anlıyorlar şu anda. Yani bunun değerlendirmesini öncelikle böyle yapmak lazım. Bu
Aslında bir şirkete ortak oluyor gibi kendi evine ortak oluyorsun ve belli bir zaman sonra o eve sahip oluyorsun.
Aynen öyle. Bizim faiz hassasiyetimiz var. Bunu herkesin kabul etmesi gerekiyor. Bu ülkede faiz yüksek olduğu için şu anda bu yapılıyor. Yani bunu yapmasının sebebi TOKİ'nin ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın faizle bu işlere girmek istemeyen bizim bir toplumdaki bir kesimimiz var. Ve bu kesimden insanlar hem daire alabilsin bu üç senelik kısımda hem de TOKİ vasıtasıyla gayrimenkule yatırım yapabilsin istiyor. İnsanlar bazen soruyorsunuz dövize yatırım yapmak istemiyor. İşte euroya, dolara yatırım yapmak istemiyor. Evet, borsa üzerinden ama borsadaki hisseler gibi de değil. Bu daha garanti bir iş olduğu için buna yatırım yapmak isteyen insanların fazlalığı olduğu için, yani bu bir talep için arz edildi bu. Bu talep gitti bakanlığa. Bu şekilde bir konut alım talebi gittiği için bu arz yapıldı ve bu arzın bu dört sene içinde ben tutacağını düşünüyorum. Hatta kanunda bunun dört seneyle sınırlı, yani borsa ve S P K'daki kanun yüzünden bu sınırlı. Ben ileride belki TOKİ'nin bunları daha uzun vadeli projelerde insanların daha uzun birikimlerle alabileceği bir modele getirebileceğini, çünkü kanun bizim elimizde, düzeltebiliriz, değiştirebiliriz. Oradaki yapılacak bir değişiklik TOKİ'nin elindeki tüm konutlara on, on iki, on üç yıllık Sertifika biriktirme modelleriyle de insanlara ev sahibi yapabilir toki. Bunun için de ortamımız hazır. Yeter ki insanımız buna destek olsun. Bu önemli bir proje çünkü.
Çok teşekkürler vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Söylemiş olduğumuz gibi geçtiğimiz günlerde Bakan Murat Kurum e, duyurmuştu bu projeyi ve gayrimenkul sertifikasında halka arzın tarihleri dört, beş, altı, yedi Ağustos ve sekiz Ağustos. sekiz Ağustos'ta son olarak halka arzı yapılacak ve sonrasında ise proje hayata geçecek.